Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bugün. Bugün şok doktrini üzerine konuşacağım. Dünyadaki ve özel olarak Türkiye'deki yaşanan olayları bir şekilde anlamlandırmak, açımlamak için güzel bir doktrini diye düşünüyorum. Güzel bir penceredir esasen. Yani yaşananları açıklamak için birçok pencere vardır. Ben o pencereden sadece bir tanesinden bakacağım. Bence dünyada, özellikle Türkiye'de gerçekleşen birçok şeyin nedenlerinden bir tanesi bu. Şok doktrini esasen. Yani şok doktrini nedir? Şok doktrini insanların, toplumların, bazen devletlerin, sistemin kendisinin şekillendirilmesi. Nelerle şekillendirilmesi? Şoklarla, adından da anlayabileceğiniz gibi şoklarla esasen şekillendirilmesi durumudur. Bir tür aslında insan mühendisi, zihin mühendisi veya toplum mühendisliği veya bir tür sistem mühendisliği dir esasen. Yani böyle adlandırılabilir. Hiç beklenmedik bir anda, göreceli her şey, göreceli olarak her şey güzel giderken, göreceli olarak diyorum. Çünkü her şeyin her zaman güzel gittiği bir dönemi insanlık tarihinde bulamazsınız esasen. İnsanlık tarihinin bu krizlere ihtiyacı vardır veya krizlerin e, bu tür insanlık tarihini ileri veya geri götürdüğü durumlar vardır. Hala var olmaya devam etmektedir. E, neyse, e, görece olarak her şey güzel giderken e, bir şok yaşanır. Ama bu şokla beraber e, toplumlar, ekonomi veya politika e, şekillendirilir e, diye düşünüyorum. Bunun en güzel örneği esasen iki bin bir ekonomik kriziydi. iki bin bir ekonomik krizinden itibaren e, dünya, e, özellikle de Türkiye ve Orta Doğu çok ciddi anlamda şekillendirildi. Bununla beraber iki bin sekiz ekonomik krizi yine bir şekillendirme e, durumuydu. Veya e, değil mi? on beş Temmuz darbe girişimi esasen Türkiye'nin şekillendirilmesinde bir yine bir e, kırılma noktalarından e, bir tanesidir esasen. Çünkü toplum daha önce o zaman o zamana kadar karşılaşmadığı bir durumla esasen karşılaşmıştı. Veya iki bin bir krizi de öyle bir e, krizdi. E, birçok e, devletin, şirketin iflas ettiği bir e, dönemde esasen. Yine iki bin sekiz krizi yine büyük bir e, krizdi esasen ki birçok büyük e, şirketin iflas ettiği bir e, dönemdi. Veya son zamanlarda e, yaşanan yine, yine şok doktriniyle temellendirilebilecek. Mesela başlı başına <laughs> Trump'ın iktidara gelmesi dahi bir şok doktriniydi ki Trump e, Amerika'nın birçok absürt başkanı olmuştur. Ama Trump gibisi e, muhtemelen görülmemiştir diye düşünüyorum. Trump da başlı başına bir aslında şok doktrinidir e, denebilir. Yani e, Böyle çok garip olaylar oluyorsa, çok sarsıcı, hem özelde hem de genelde çok garip, çok absürt, o zamana kadar gerçekleşme ihtimali verilmeyen olaylar oluyorsa, muhtemelen toplum ve insanların zihinleri bir şekilde şekillendiriliyordur esasen. Ve yapay zeka değil mi? Buna örnek olabilir esasen. Yani zeka, yapay zekanın şu an insan insan işlerini ele geçirme ya çalışması veya ele geçirilecek gibi bir korku yaratılması, yani yapay zeka üzerinde veya etrafında dönen o spekülasyonlar, değil mi? Yine bir şok doktrini etrafında şekillendirilebilir. Veya Türkiye'de geçmişte, daha da geçmişe gidelim. seksen darbesi esasen, evet darbeler. Darbeler bir e, şok doktrininin çok iyi uygulandığı e, uygulamalardır esasen diye düşünüyorum. Çünkü seksen darbesi esasen Turgut Özal'la beraber Türkiye'nin derinden şekillendirildiği e, dönemlerdir esasen. E, dönemdir denebilir. E, ben mesela bin dokuz yüz yetmiş üçte e, Şili, değil mi? E, daha sonra NaomiKlein, yani bu şok doktrini kitabını yazan kişi e, bin dokuz yüz yetmiş üç darbesini, yani Şili darbesini, e, Allende'nin bir şekilde devrildiği e, dönem e, Şili'de. E, evet, ondan örnek veriyor esasen. E, yani Şili darbesine baktığınız zaman e, ne görürsünüz? E, milliyetçi bir kesim e, kendi petrollerini, e, kendi doğal gazını emperyalist çok uluslu şirketlere peşkeş çekmek istemiyor. Ve Allende bir süre sonra e, devriliyor doğal olarak anlayabileceğiniz e, üzere esasen. Çünkü e, dünyada bir süredir e, her şey aslında çok uluslu şirketlerin lehine ve onların etkileriyle oluyor esasen. Ve şok doktrini de NaomiKlein bunu pek görmüyor ama e, şok doktrini esasen bu çok çok uluslu şirketlerin yarattığı sistemle e, alakalı. Ve Trump'a yürütülen, Trump'ın aleyhinde yürütülen şu an e, Epstein dosyaları dahi esasen bununla e, alakalı diye e, düşünüyorum. Aslında yine çok uluslu şirketlerin bir tür sistemi dizayn etme isteği e, gibi duruyor. Yani Trump'a iktidarı getirenler e, Trump'ın bir şekilde iktidardan gitmesini e, istiyorlar diye düşünüyorum. Bunu bir de şokla beraber yapıyorlar ki Epstein dosyaları bir şoktur. Yani Amerikan toplumu için bir şoktur. Çünkü Amerika'daki birçok e, politikacıyı, bürokratı, e, iş adamını ilgilendirir e, bir şekilde. Yani Amerikan toplumunu esasen bir şoka sokar ve bir şokla beraber şekillendirir. Son olarak aslında e, bahsetmeyi unuttuğum bir olay var. O da ne? Covid. Evet, Covid büyük, büyük bir şoktur esasen. Belki sizin aklınızdan geçiyordu e, konuşma içerisinde. Covid büyük bir şoktur. E, ben de esasen yüksek lisans tezimi Covid üzerine yazdım. Covid ile biyo, biyopolitik arasındaki ilişki de esasen benim konum. Covid de esasen toplumları e, devletleri, ülkeleri, ekonomiyi e, dizayn etme haliydi. Covid büyük bir şoktu esasen. Kimsenin beklemediği bir e, şoktu. Kimse o zamana kadar e, pandemi beklemiyordu. Çünkü e, yani kara vebadan itibaren, düşünürseniz bin dokuz yüz otuzlardan itibaren e, aslında pandemi, bakın epidemi demiyorum, pandemi e, dosyasını tamamen rafa kaldırdığımızı düşünüyorduk. E, bin dokuz yüz ellilerde e, Amerika'da çok güçlü insanlar ortaya çıkıp diyordu ki e, artık pandemiler dosyasını kapattık, böyle bir şey yaşanmayacak. Ama iki bin yirmide, e, iki bin on dokuzun sonlarında ve iki bin yirmide pandemi gibi bir olgu hayatımıza girdi ve her şeyi kökten dönüştürdü. Yani toplumları şoka uğrattı ve bununla beraber aslında insanların büyük çoğunluğu bunu fark etmeden, e, her şeyi şekillendirdi düşünüyorum. E, şekillendirdiğini, e, düşünüyorum. Evet, şok doktrini hayatımızın, e, birçok yerinde etkili. Biz görsek de görmesek de hayatımız bir şekilde bununla, bu şokla, irili ufaklı şoklarla şekillendiriliyor. Yani illa bu şoklar çok büyük olmasına gerek yok. Çok küçük, e, ülke çapında şoklar da olabilir. E, veya küçük bir grup içerisinde yaşanmış, e, şoklar, e, şoklar olabilir. Yani aslında biraz psikolojik bir, e, olgudur da denebilir. Zaten politika dediğiniz, e, şey, e, psikolojiyle, e, derinden ilişkilidir esasen. Evet, e, bugünkü bölümün sonuna geldik. Bugünkü bölüm biraz uzun oldu çünkü çok anlatacağım bir, anlatmak istediğim bir, e, olguydu bu. Şok doktrini üzerine, e, saatlerce konuşulabileceğim bir olgu esasen. Çok, e, dallandırıp budaklandırabileceğimiz bir olgu. Sadece, e, kısa videolar çekmek istiyorum. O kısa videoda da aklıma gelen, e, bunlardı. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize dikkat edin. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.